Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli, kıymetli dostlarımız. Sahabe hayatları köşemizden cümleten Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerlerine olsun inşallah Teala. Bugün konuğumuz sahabe hayatları köşemizde Sa'd bin Ebu Vakkas, İslam'ı ilk kabul edenlerden birisi kendisi. Efendim, konuğumuzu sizlere tanıtmadan önce İnşallah Teala son videolarımıza da şöyle bir göz atmayı unutmayın dostlar. Bu serimize de bakmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz, abone olmayanların sayısı yüzde yetmiş yüzde seksenlere geçiyor. Sizlerden ricam abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi, şöyle bir beğeni rekoru kıralım dostlar. Sizlerden ricam. Ee, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizle bizleri desteklerseniz devamı gelsin niteliğinde çok çok mutlu oluruz. Şimdiden destek olan hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği vahye ilk tabi olanlardan Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh. Allah'tan başka ilah olmadığını ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun elçisi olduğunu kabul etmesinin ardından annesinin şiddetli tepkisiyle karşılaştı. Evladının Müslüman olduğunu öğrenen annesi buna çok üzülür ve oğlunu atalarının inancına döndürebilmek için inancından vazgeçmez ise yemeyip içmeyeceğine dair yeminler etti. Annesine çok düşkün olan Sa'd radıyallahu an ona bir zarar gelmesini asla kabul edemezdi. Ancak imanla alakalı bir konuda Rabbine isyan edip başkasına da tabi olamazdı. Yeminini uygulamaya koyan annesine bir evlat için kullanılması çok zor olan şu ifadelerle cevap verdi. Anneciğim, bin tane canın olsa ve bunları tek tek versen ben yine de dinimden dönmeyeceğim. Bu kararlılığı gören annesi Hamne binti Süfyan yemininden vazgeçmek zorunda kaldı.
Bu olayı takiben Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh'ın duruşunu destekleyen ve böylesi bir durumla başka Müslümanlar da karşılaşacak olsa nasıl hareket etmeleri gerektiğini gösteren şu ayet nazil oldu. Eğer annen baban hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi bana ortak koşman için seni zorlarlarsa o zaman onlara itaat etme. Dünya işlerinde onlara iyi davran. Müslümanlar Medine'ye hicret edene kadar Mekke'de kalan Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh annesinin tepkisi karşısında benimsediği karakterli duruşunu Mekkeli müşriklere karşı da göstermiştir. Nitekim arkadaşlarıyla birlikte ibadet ederken müşriklerden bir grup kendilerine sataştığında eline aldığı bir deve kemiği ile onlara karşılık vermesi Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh'ın zulüm karşısındaki tutumunu göstermekteydi. Medine'ye hicretle birlikte Müslümanlar kendilerini tehdit eden güçlere karşı cevap vermeleri gerektiğinde Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh kahramanca duruşu ile Müslümanların izzetini koruyandır. Bedir'de müşrik süvari birliğinin komutanı olan Sa'd bin el-As'ı öldürüp kılıcını Resulullah aleyhissalatu vesselama teslim edendir o. Uhud'da müşriklerin üstünlüğü ele geçirdiği ve Müslümanların paniğe kapılarak dağıldığı sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından ayrılmayıp gövdelerini siper ederek onu korumaya çalışan birkaç kişiden birisidir Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh. Öyle ki herkesin paniğe kapıldığı esnada cesaretinden hiçbir şey kaybetmeden ok atmaya devam ediyor ve attığı her okta hedefini buluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ok veriyor ve şöyle diyordu. At ey Sa'd, anam babam sana feda olsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin anne ve babasını bir arada zikrederek başka hiç kimse için kullanmadığı bu ifadeler onun Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh'tan memnuniyetini göstermektedir. Bedir'e, Uhud'a, Hendek'e, Hudeybiye'ye, Hayber'e, Mekke'nin fethine ve diğer gazvelerin tamamına katılandır Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a biat eden, Hazreti Ömer döneminde aktif olarak devlet idaresinde görev alandır o. Öyle ki İran İmparatorluğu'na karşı zaferle neticelenen Kadisiye ordusunun kumandanlığını yaparak Müslümanların izzetini koruyandır o. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman döneminde Küfe valisidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kendisinden sonra halife seçimini gerçekleştirmek için tesis etmiş olduğu altı kişilik şura heyetinin üyesidir Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilişinin ardından başlayan fitne ve ihtilaflardan tamamen uzak kalmaya gayret etmiştir. Öyle ki Sa'd bin radıyallahu anh güçlü bir kişiliğe ve siyasi desteğe sahip olmasına rağmen siyasi çekişmelerin içine girmekten ömrünün son günlerine kadar kaçınmış, oğlu Ömer ve kardeşinin oğlu Haşim gelip kendisine yüz bin kılıç sahibi var ki hepsi seni hilafet için en liyakatli kişi olarak tanıyor dediklerinde sizin yüz bin kılıcınızdan daha kuvvetli tek bir kılıç mümine çekilince onu kesmeyen, kafire karşı sıyrılınca onu kesen kılıçtır. Cevabını vererek Müslümanların birbirlerine zarar vermelerine karşı ne kadar hassas olduğunu gösterendir o. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu an Hicri elli beş yılında ikamet etmekte olduğu Medine dışındaki Akik Vadisi'nde vefat etmiş, Mescid-i Nebevi'de kılınan namazdan sonra Baki kabristanlığına defnedilmiştir. Hadis nakli konusunda titiz davranan Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu an emin olmadıkça ve gerekmedikçe hadis rivayet etmezdi. Kendisinden iki yüz yetmiş bir hadis nakledilmiş, rivayetleri Kütüb-i Sitte ve diğer hadis kitaplarında yer almıştır. Bunlardan birinin mealen şöyle olduğu sizlere de aktaralım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazın ardından muhakkak şöyle dua ederdi.
Allah'ım korkaklıktan, cimrilikten sana sığınıyorum. Rezil bir hayata düşmekten, dünyanın ve kabrin imtihanından sana sığınıyorum. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet dostlar, bugün bu kıymetli konuğumuz Sa'd bin Ebu Vakkas'ı sizlere tanıttık, sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım birçok faydasını da hayatımıza uyguladıkça, onlara özendikçe faydalarını çok çok göreceğiz. Rabbim Peygamberan-ı İzam ve Resul-i Kiram Hazretlerinin ve cümle sahabe-i kiramın, ashab-ı kiramın da şefaatlerine bizleri nail eylesin. Kıymetli dostlar, İnşallah Teala bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek hepinizi emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek efendim ben Halil İbrahim Çakı. Cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.